Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle güzel bir modelimizin anlatımını yapacağım. Ee, iki bin yirmi iki yılında yine bu modelimizin anlatımını yapmıştım sayfamın ilk videolarında. Ama e, çok altlarda kaldığı için takipçilerimiz bulamadığını söylediler. Yeniden anlatmamı istediler. Önden ve arkadan görüntüsü bu şekilde. Çok şık bir model. Tek sıradan oluşan hem kolay hem de güzel bir model. Özellikle paspas ve battaniyelerde harika olur çünkü çift kat devam ediyor yapılışı. Şöyle kenara alalım. Evet, şimdi yapılışına geçiyoruz. Ben buraya on iki ilmek attım hızlı bir anlatım olması adına. Ee, burada lastik üzerine yaparsanız herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Direkt ön yüzden kurulum yapabilirsiniz. Ama ben burada sıfırdan başladığım için örgünün arka yüzünden bir sıra ters öreceğim. Bunun üzerine kurulum yapacağım. Yani şu an herhangi bir işlem yok. Komple bu sırayı ters örüyorum. Ön yüzde kurulum yapıyoruz. Şimdi kenar ilmeği alıyorum. Direkt sol tarafından batıp bir ilmek çıkarıyorum ve şişteki ilmeği örüyorum. Sol taraftan batıp bir ilmek çıkarıyorum. Şişteki ilmeği örüyorum. Bu şekilde ön sırayı tamamlıyoruz. Sol taraftan batıp bir ilmek çıkarıyorum. Şişteki ilmeği örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Son olarak son iki ilmeğin arasındaki boşluktan battık. Bu ilmeğimizi ördük ve sıra sonundaki ilmeğimizi normal örüp ön yüzü bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi arka yüzden kenar ilmeği alıyorum. Burada altta kenardan çıkardığımız ilmek arkada olacak şekilde, şişteki ilmek önde olacak şekilde ikisini birden tek seferde alıyorum. Sürekli olarak şişteki ilmek önde, alttan çıkardığımız ilmek arkada olacak. Ters örgü şeklinde iki ilmeği tek seferde ala ala gidiyorum. Yani, yani ön yüzde çoğalttığımız ilmeği arka yüzde azaltmış oluyoruz. Her iki ilmeği tek seferde alarak devam ediyoruz. Hep aynı işlem.
Son kenar ilmeğimizi de örüp tekrar ön yüze geliyoruz. Kenar ilmeği aldım. Yine aynı ikinci ilmeğin sol tarafından şişi takıp bir ilmek çıkardım. Daha sonra şişteki ilmeği örüyorum. Sol taraftan bir ilmek çıkarıyorum. Şişteki ilmeği örüyorum. El alıştığı zaman çok kolay bir model, zevkli ilerleyen bir model. Sürekli düz örgü. Önce yan taraftan çıkarıyoruz, sonra şiştekini örüyoruz. Evet, sırayı bu şekilde yine tamamlamış olduk. Son iki ilmeğin arasından çıkardım ve kenar ilmeği ördüm. Şimdi arkadan tekrar yine aynı şekilde kenar ilmeği alıyorum ve yanında şişteki ilmek önde, aradan çıkardığımız ilmek arkada olacak şekilde ikisini birden ters örgü şeklinde, ikisini birden ters örgü şeklinde alarak devam ediyorum. Tek sırada gelen bir güzellik yani. Özellikle battaniyelerde çok güzel olur. Bebek battaniyelerinde. Evet, son ilmeğimizi de aldık. Bu sırayı da tamamladık. Bakın. Bu şekilde güzel bir görüntü. Uzaktan pirinci anımsatan ama aslında farklı bir teknik olan güzel bir model. Modelimizin ismi diagonal örgü. Yani tekniğinden kaynaklı bu ismi alıyor. Böyle güzel bir görüntüye sahip. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.